Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bedava maç nasıl izlenir onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, video geçmeden önce böyle şöyle bir yirmi yirmi beş falan like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, bir de kanalım bin abone olduğu zaman, yani para kazanmaya başladığım zaman ilk işim sizlerle beraber iki tane Royal Pass çekilişi yapacağım arkadaşlar. Yani dediklerim bu kadar. Şimdi sitemize geçelim. Arkadaşlar, linkte verdiğim siteye giriyorsunuz. Dur, rekordur yanlış. Hayır, gittim. Verdiğim siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Ben şuradan hemen gireyim siteme. Yanlışlıkla sildim. Bakın arkadaşlar, Selçuk Sport H D diye bir şey var. Canlı maç, maç giriş, dizi film giriş, mobil uygulamamızı indirin. Buradan mobil uygulamamızı indirin ne basıyorsunuz arkadaşlar. Hemen buradan yüklensin. Yüklensin bakalım. İnternetim yavaş. Bakın arkadaşlar, bir diş çekiyor. Bir diş çekiyor yani. Ne zaman gelecek ya? Ben girsin. Ben kaydı başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar açıldı. Burada iOS'ta mevcut değil. Yani iOS'ta A P K indirmek mevcut değil. Onun kendi koruması olduğu için indirilmiyor. Burada A P K indirin, yani Android'lerin indirebileceği bir şey. Buraya A P K indirine bas, basıyorsunuz ve burada bir türden dosyanın zarar veriyor. Yani bu pek önemli değil. Tamam'a basıyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan indiriliyor. Kaç megabayt olduğunu bilmiyorum ama bakalım. Buradan bakalım. Arkadaşlar ben kaydı durdurayım. Bu indirili koysun. Kaydı durdurayım. İndirildiği zaman derken indirildi. Buradan bakın arkadaşlar, Selçuk Sport H D. Bunu yükle diyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Zaten her, herkes biliyor artık. Yani yükle. Yani değişen bir şey yok. Yükle bitti. İndirirsin, yükle. Şimdi giriş yapsın. Selçuk Sport H D. Bit, bitti ve aç var. Aç'a basıyorsunuz.
Ve giriş şekli de güzel bayağı. Selçuk Sport H D. Bakın arkadaşlar, burada spor, belgesel, sinema, günün maçları, film, dizi, ulusal çizgi film, bize ulaşım var. Buradan spor var. En üstte spor parantez içinde canlı. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Size bahsettiğim şeyler burada. Bütün spor kanalları burada. Reklam çıktım. Bakın arkadaşlar, beIN Sport bir H D. Ona basıyorsunuz. Ve burada açılıyor. İnternetiniz hızlıysa mükemmel açılır ama yavaşsa biraz zor açılır. Benim ıı, bakın arkadaşlar, bir diş çektiği için açılmıyor. Yani arkadaşlar bu kadar. Bunun açılmasını bekleyeceksiniz. Mecburen bunun açılmasını bekleyeceksiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.